Bu sene iki bin yirmi dörtte en çok öne çıkan saç modelleri arasında kısa saç modelleri çok öne çıkmaya başladı. Gençler artık biraz böyle kısa saç modellerinden hoşlanıyor. Yani günümüz şartlarında kolay şekil verilen saç modelleri daha çok öne çıkıyor. Kısa saç modellerinden de buzz cut diye adlandırdığımız saç modelleri iki bin yirmi dördün yaz trendleri arasında geçiyor. Aslında geçen sene kıyasla çok fazla saç modelimiz değişmez. Sadece salaş model devam ediyor ama sadece salaş modellerde kısası tercih edilmeye başladı. Buzz cut diye adlandırdığımız üç numara tarzında saçlar, kısa modeller daha çok ön plana çıkıyor bu sene. on se-, yani on yedi ile yirmi beş yirmi altı yaş arasında buzz cut modelleri bu sene öne çıkıyor. Yani belli bir kısmın saç tıraşını değiştiremiyoruz. Klasik modele devam ediyorlar. Onlarca gençler her sene yani gündemdeki saç modeline göre, popüler saç modellerine göre tarzlarını değiştiriyorlar. Yani bu sene Kütahya'da geçen seneki gibi İcardi rüzgarı esmeye başlıyor yine. E, günümüz şartlarında şu anda sarı renk saç modeli yine ön planda, İcardi saç modeli olmak üzere ve renk boya olmak üzere de gri boya bu sene ön plana çıkıyor. Bu sene damatlarda bir değişiklik gözlemlendi. Çok kısa saç modellerini tercih ediyorlar damatlar. Damatlar böyle kısa saç modelleriyle damat tıraşlarını aradan çıkartmak istiyorlar. Güzel bir sezon geçeceğini de ümit ediyoruz inşallah.